Evet, merhabalar. on yedi Mart'ta devreye girecek olan akılcı test istem prosedüründeki geliştirmeleri aktarmak için buradayız. Hemen şöyle ifade edelim. Şimdi bildiğiniz gibi bir tebliğ yayınlandı. Akılcı test istem aşamaları diye. Şimdi bu tebliğ sayfasındaki şurada bulunan S U T kodları çıkaracağımız güncel versiyonda otomatik olarak hazır bir şekilde işaretli gelecek. Şurada yayınladıkları tebliğde yirmi beş hidroksi vitamin ise daha sonradan kaldırıldı. Çünkü biliyorsunuz zaten şu an vitamin D'ler hali hazırda bir mükerrerlik sorgulamasına giriyor ve devam ediyor. O yüzden bu akılcı laboratuvar, akılcı test sisteminin içerisinden çıkarıldı. Onlar eskisi gibi devam edecek. Şimdi bu testlerden herhangi birini şuradaki süre zarflarının içerisinde daha önce Türkiye'nin herhangi bir yerinde yapılmış bir sonucu varsa sistem bunu karşınıza getirecek ve aynen M R ve tomografilerde olduğu gibi niçin tekrar istiyorsun diye bir gerekçe isteyecek. Olay şöyle çalışıyor. Zaten bu on yedi Mart'ta otomatik olarak sistem devreye girmiş olacak. Sizin herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Hesap dosyasındayken işte işlem ekle dediğimiz zaman biz buradaki deneme hastamızdan örneğin ben işte total kolesterol ekliyorum. Bir de o süre içerisinde olduğu için işte L D L ekledim. Bir tane de işte T S H ekledim. Şimdi bu işlemlerin eklemesini yaptıktan sonra biz buradaki özelliği kapat dediğiniz an bu listede eğer akılcı laboratuvar tarafından sorgulanması gereken bir test varsa otomatik olarak bu ekrana getireceğiz. Şimdi burada dikkat ederseniz işte kolesterol serum geldi. İşte doksan gün içerisinde mesela T S H daha önce hiçbir sonucu yok. Yani otuz gün içerisinde Türkiye'nin herhangi bir yerinde bu teste tekrar bakılmamış. Bakılmadığı için de zaten sonuç getirmiyor ve notunu da buraya yazıyoruz. Ama işte kolesterol L D L yüz seksen gün içerisinde bakılmış. İşte altı Ocak'ta bakılmış. Değeri de buymuş diye görebilirsiniz. Gene işte total kolesterol gene altı Ocak'ta bakılmış. Referans aralığı buymuş. Sonucu buymuş diye gördüm. Şimdi ben bunları eğer isteyeceksem burada işlem ekleme dediğim zaman bu kapanıyor ve bunu sizin kaydetmenize izin vermiyoruz. Çünkü bu mükerrerliği yaptı ve neden girilmek zorunda. Buradan ancak tekrar kapat dediğinizde sorgulamalar her halükarda gelir. Şurada gerekçelerden birini hekim seçmek zorunda. Bunları tekrar çalışacaksa. Klinik uygunsuzluk, tedavinin takibi. Ben tedavinin takibi diye seçtim şimdilik. Daha sonra da işleme ekle dediğim an Bunların başarıyla mükerrerlik sorgusunu karşı tarafa bir kez daha bildirdi ve işlemleri kaydederek hastanın hesap dosyasına girişe izin vermiş olduk. Şimdi bu işlemler zaten standart olarak gidecek. Bu yaptıklarınızın aynı zamanda daha sonradan ya ben nelerin mükerrerliğini yaptım, neleri yapmadım akılcı testler için bakmak istiyorsak şuradaki tetkiklerin altında akılcı test mükerrerlik takip ekranı diye bir ekran yaptık. Bu ekrana bu şekilde verileriniz düşecek. Bu ekrandan da isterseniz işlem tarihi ile günün tarihi aynı zamansa tekrar mükerrerlik yapmanıza şu butona bastığınız zaman sistem izin verecek. Ama üstünden gün atlamışsa bu mükerrerliği yapmanıza hiçbir şekilde sistem izin vermeyecek. Bunu unutmayalım. Bu şekilde yaptığınızda ben tekrar unutulmuş olan, gerçi biz işlem eklemede zaten hiçbir şekilde bunları seçmeden ilerlemenize devam ettirmiyoruz. Ola ki o ya da bu sebeple bir durumla aşılma durumu gerçekleşirse veya sonradan yapılması gerekiyorsa bu ekrandan da bunu gerçekleştirebilirsiniz. Çıkacak olan ilk versiyonumuzda devrede olacak. Ola ki bakanlık tarafından bir erteleme durumu gerçekleştirilirse de bunu anlamak için konfigürasyon tablosunda gene mağdur olmamanız için akılcı test istemin başlangıç tarihi ne zaman devreye gireceği ile ilgili bir konfigürasyon parametresi yarattık. Bu default'ta zaten on yedi Mart olarak devreye geliyor. Ben şimdi testlerimi yapmak için kullandım. Ama diyelim ki bakanlık bunu on yedisinde değil de erteledik, bir Nisan'da devreye alalım dediyse sizin sadece buradaki tarihi, güncel mevzuatın gireceği tarihi almanız yeterli olacak. Şimdilik bu kadar. Herkese iyi günler.